Merhaba Kova Burcu kadınları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Temmuz ayınız nasıl geçecek, hangi enerjilerde olacaksınız, sizlere kartlarımızın tavsiyeleri nelerdir onlara bakacağım. Hemen ben kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. üç tane klasik tarot destemden alacağım. üç tane de enerji kartlarımdan alacağım sizler için. Evet, başlayalım bakalım. Kartlarımızı açıyorum. Evet, sevgili arkadaşlar, sevgili güzel, naif, zeki kova burçları kadınlarımız. İlk kartımız ölüm kartıyla birlikte geldi. Bu şu demek, bir devrin kapanışı yeni bir devrin başlangıcı demektir. Bu sizi, ölüm kartı sizi hiç korkutmasın. Gerçekten de güzel olayların yaşanacağını zaten burada görebiliyorum. Yaşayacağınız bu Temmuz ayındaki bu yeni değişim ve dönüşüm ayınızda bazı arkadaş çevrenizden veya akrabalarınızdan, yakın çevrenizden diyeyim, tavsiyeler alacağınızı, ailenizden tam destek göreceğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda aile kurmaya da niyet etmiş olabilirsiniz veyahut da e, bazı çekinceleriniz varsa eğer evlenmekle alakalı, e, ta-, alacağınız tavsiyelerle, e, güzel yorumlarla, e, sizi destekleyecekleri için, e, bu evlilik konusunda olumlu düşünebilirsiniz. Bu aralar, e, mide problemleriniz olabilir, karın mide bölümünde bazı problemleriniz olmuş olabilir. Bu da biraz sanki güneş çakranızın, yani üçüncü çakranızın, e, biraz da böyle hani bozulduğunu gösterir bize. Yani bunun için, e, dinlenin derim. Hani kendinizi fazla, e, sıkmayın, hani çok fazla kuruntu etmeyin, e, çok düşünmeyin. Gerçekten güzel şeyler olacak. Çok güzel bir değişim dönüşüm ayınız olacak bu sizin için. Hayırlısıyla inşallah. E, hiç kendinize dert etmeyin. Başka insanların olumsuz yorumlarına karşı da kendinizi kapatın lütfen. Hiç gerek yok. Gel, çünkü sizi burada seven bir erkek var. Burada, e, gerçekten de bakın kalp tutan erkek çıktı sizin için ve neyin altında geldi? Kupa onlusunun, yani çok güzel sevgi dolu bir aile hayatının altında. Yani sizi bekleyen e, tam da size uygun, sizi çok seven bir erkeğin olduğunu gösterir. Evleneceğiniz kişide böyle bir, e, sevgi potansiyeli, böyle sevgisini göstermek ihtiyacı olabilir size karşı. Ondan bunu görebilirsiniz bol bol bir şekilde. Kendi içsel çatışmalarınızdan da uzak durun. Çünkü mide problemi yapıyor size sanırım bu anladığım kadarıyla. Mide, bağırsak, yani sindirim sisteminizde bazı böyle işte ağrı olabilir, e, işte bulantı olabilir. Bu tarz şeyler yapıyor. Bunlar tamamıyla, e, stresle alakalı sizde yapılan, e, bazı rahatsızlıklar görünüyor. Aynı zamanda çevrenizden hem olumlu hem de olumsuz yorumlar da alabileceğinizi de burada görebiliyorum. Siz olumlu yanlarını alın, olumsuzları bir kenara atın. Çünkü sizi burada harika bir erkek bekliyor. Bakın. Çocuklar da burada. Evlilik hayatı ne kadar hoş bir kart. Ve kalp tutan erkekle birlikte. Bence sizin geleceğiniz Temmuz ayından itibaren tekrardan şekillenmeye başlayacak ve güzel bir şekilde şekillenecek ve siz de çok mutlu olacaksınız. Evet, e, sevgili Kova Burcu kadınları, Temmuz ayı için yorumum sizler için bu kadardı. Ağustos ayında görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.